Merhaba değerli arkadaşlar, sevgili müzikseverler. Ben Göksel Canerli, Piyano Öğreniyoruz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tamburi Cemil Bey'in Şeddiaraban Saz Semaisini çalışacağız hep beraber. Bu saz semaisinin benim için çok e, büyük bir önemi var, anlamı var. Çünkü çocukluğum bu saz semaisini dinlemekle geçti. Çocukluğumdan e, bu yana buna, bu saz semaisine aşinayım ve çok çok severim. Çünkü teyzem piyano çalardı ve çaldığı eserler arasında onun da en sevdiği ve severek çaldığı bir saz semaisi. Uzun ömürler diliyorum kendisine. Evet, Şeddiaraban Saz Semaisi. Şeddiaraban makamı bir şed makam, yani e, Hicaz makamının, e, La sesindeki Hicaz makamının La'dan Re perdesine alınmış hali. Hicaz makamının birkaç çeşidi var. Bu bahsettiğimiz Hicaz makamı Zergüleli Hicaz. Bunu alıp Re'ye getiriyorlar. Böylece Neva'da, yani Re sesinde karar kılan Şeddiaraban makamı oluşuyor. Burada makamımıza bakarsak yeni haliyle tabii Re'de başlıyoruz ve Re'de karar kılıyor. Re, Mi bemol, Sol bemol, Fa diyez, Sol, La, Si bemol, Do diyez ve Re. Sanki iki tane Hicaz dörtlüsü bir araya gelmiş gibi. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Peş peşe iki Hicaz dörtlüsü gibi. Her zaman bizim piyanomuzda böyle oluyor. Akorlar: Re majör, Mi bemol majör, sonra bir Fa diyez diminiş, Sol minör, La diminiş, sonra bir Si artık beşli, Do minör ve tekrar Re majör. Aksak semai usulümüz düm teka, düm tek tek, düm teka, düm tek tek şeklinde gidiyor. on tane sekizlik var. on zamanlı bir usul. Ee, hemen saz semaimize geçelim. Saz semaimizde kullanacağımız akorları hemen sizlere göstereyim. Re majör kullanacağız. Sol minör, Bir de do minör. Ana akorlar olarak bunları kullanacağız. Yani gerek arpejlerde olsun, gerek e, blok akor bastığımız zaman bu üç akoru kullanacağız. Şimdi hemen melodiyi her zaman olduğu gibi solfejiyle başlayalım. Re, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, do, si, do, re. Sol derken sol, sol minör. Sol, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, fa, sol. Üçüncü ölçümüz yine fa'dan devam edeceğiz. Ve sekizliklerle fa, sol, la, si, la, sol, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re, es. Sondaki hep üçlemeler var bakıyorsunuz. bir, iki, üç ve bir es koymuş. Sol, si, la, sol, fa, mi, re, es. Yine re majöre geldik. Ondan sonra yine re'den devam. Re, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, sol, fa, mi, fa, mi, mi, re, re. Bu da bu şekilde. Tüm e, haneyi baştan yapalım. Birinci hanemiz böyle. Sonra bir teslimimiz var. Teslimin solfejini yapalım. Sol, re, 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 mi, re, do, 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 re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, re. Burada sol, re. Tekrar sola gelecek. Sol, re, sol, mi, de, do, re. Şimdi burada iki dörtlük ve bir e, sekizlik bir uzatma var. Sol, re, sol, mi, re, do, re, do, si, la, sol, fa, mi şeklinde. İki tane dörtlük, bir tane de sekizlik yapıp ondan sonra devam edeceğiz. Sol, re, sol, mi, re, do, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, re, do, mi, re. Sol, re, sol, mi, re, do, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, re, do, mi, re. Yine re'deyiz. Bu mi, re, do, mi, re yaptıktan sonra mi, re, do, mi, re şeklinde do minöre geçeceğiz. Mi, re, do, mi, re, do, re, do, si, la, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, fa, sol, la, fa, mi, fa, mi, mi, re, re dedikten sonra teslim bölümünü bitirmiş oluyoruz ve ikinci hanemize geçiyoruz. İkinci hanemiz şöyle. Sol, fa, sol, re, mi, fa, sol, sol, la, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, fa, si, la, sol, fa, do, si, la, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re, la, sol, fa, sol, la, sol, do, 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 si, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, sol, fa, mi, fa, mi, mi, re, re deyip tekrar teslim bölümüne geçiyoruz. Bundan sonra üçüncü hane geliyor. Üçüncü hanede çok çok güzel bir hane bu da. Burada biraz Hüseyini taraflarına gidiyor. Re, do, si, do, la, si, sol, fa, sol, la, si, la, sol, sol, fa, do, si, la, la. Re majördeyiz. La, re, re, do, si, la, sol, la, si, do, ra. Burada çıkarken dik yani si natürel kullanacağız. Dönerken si bemol kullanacağız. La, re, re, do, si, la, sol, la, si, re, do, si, la, la, sol, si, la, sol, fa, sol. Sol minördeyiz. Do, si, la, sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, si, la, si, lo, la, fa, sol, mi, fa, re, re, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, sol, fa, mi, fa, mi, mi, re, re. Dedikten sonra üçüncü hanede bitmiş oluyor ve tekrar bu güzel teslim bölümünü çalıyoruz.
Şimdi bakın burada sol, mi, re, do, re, ki, es, ta, ta, ta derken burada akorlarımızı basmayı unutmayacağız tabi. Sol, mi, re, do, re, fa, sol, la, fa, mi, fa, mi, mi, re, re, sol, re, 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 mi, re, do, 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 re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, sol, mi, re, do, re, re, do, la, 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 ra, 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 ra. Bundan sonra dördüncü hane geliyor. Bu yürük semai. Yani bildiğiniz vals bir iki üç bir iki üç bir iki üç altı sekizlik var burada. bir iki üç dört beş altı bir iki üç dört beş altı şeklinde vals olarak düşünebiliriz. Burası gayet basit ve eğlenceli bir uh, vals. Re ile başlıyoruz. Gayet basit, sol elimizle vals ritmini tutarken sağ elimizle de melodiyi yapıyoruz. Re, sol, fa, re, re, ra, da, da. Burada yine re basmamıza rağmen do minörü basabiliyoruz. Bakın do dokuz. Do dokuz gibi yani. Do e, at dokuz. Re, sol, fa, ra, re, mi, fa, re. Böyle bir iniş var sole kadar. Re, sol, fa, la, re, mi, fa, la, re, sol, la, si. Burada sol minöre geçiyoruz. Re, sol, la, si, la, sol, mi, re, mi, di, di, re, re, do. Burada e, mi, re, mi, fa, re yapıyor fakat başka bir notadan aklımda kalmış burada. Şöyle yapıyor. Re, mi, re, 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 re diye bir şey. Tekrar yapalım bunu. Re, sol, la, si, la, sol, re, fa, re, mi, mi, re, mi, fa, re. Bir daha.
İkinci bölümü Re ile gidiyoruz. Re, do. Yalnız artık sol minörden çıkıyoruz ve sol majör. Re, do, si, sol, la, re, sol, si, la, la, do, sol, la, sol, fa, sol, mi, fa, re. Yapacağız burada. Re, do, si, sol, la, re, sol, si, la, la, do, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, re. Tekrarlıyoruz. Yine solden re. Re, do, si, sol, la, mi. La minör ve do yapacağız. Re, do, si, sol, la, mi, re, do, si, la, sol. Burası da bu şekilde. Bundan sonra şöyle bir bölüm var. Şimdi oraya geleceğiz. E, bu saz semaisinin son bölümü. Bunun üzerinde biraz duralım. Buradan sonra sol minör. Birinci bölümü. Birinci parmakla başlıyoruz. Sonra re. Bakın burada hiç kımıldatmıyoruz elimizi. Burada yaparken bir, iki, bir, üç, iki, üç dedikten sonra aşırtıp ikinci bölümünde Re'ye geçerken üç, iki, üç bunları da devam ettiriyoruz. Yine makamdan. Sonra bir de do var. Bu sefer de buradan aynı. Aşırttırarak yapacağız yine. Sonra yalnız buradan gelirken bir daha bir seviye daha aşağı ineceğimiz için e, Re'de, do minörde dördüncü parmağımızı atacağız ki Re'ye gelip sol el Re'deyken bunu yapalım. Tamam mı? Tekrar baştan yavaş yapayım. Bu şekilde de yapabiliriz. Beşinci parmağımızı da yapabiliriz.
Bir kere tekrarlayıp ondan sonra re, fa, la, re yapıyoruz. Sonra devam edecek, bitecek artık saz semaisi. Re, sol, fa, la, re, mi, fa, re, re, sol, la, si, si, la, sol, si, do, re. Saz semaisini burada bitiriyoruz. Ve buradan sonra nereye geçiyoruz? Tekrar teslim bölümümüze geçiyoruz. Şeklinde de bitiriyoruz. Gerçekten çalışmaya değer çok çok güzel bir saz semaisi. Ömür boyu dinlenecek bir saz semaisi ki ben gerçekten senelerdir dinlerim bunu. Tamburi Cemil Bey'den de tambur ile dinlemenizi öneririm. YouTube aşağıda açıklamalara linkini vereceğim. Evet. Parçayı tabii çok çok çalışıp çok egzersiz yapıp böyle o, o geçişleri çok çok daha iyi yapabiliriz. E, bugünkü videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonlarına, üyeliklere, zillere lütfen bu simgelere dokunun ki yeni bir video yaptığım zaman haberdar olasınız. Ben Göksel Canerli. Her zaman olduğu gibi sizlere sağlık ve huzur dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.